Acı yemekten zevk alanlar mazoşist mi? Bilim bu durumu açıklıyor. Bitkiler acı denen şeyi bir savunma mekanizması olarak geliştirdi. Çünkü kuşlar acıyı algılamaz ve yedikleri bitkilerin tohumları dışkıları aracılığıyla doğada yeniden filizlenir. Oysa memeliler acıdan etkilenir ve tohumları sindirim sisteminde parçalayarak bitkilerin üremesini azaltır. Peki biz neden acı yiyoruz? Bu zevki açıklayan birkaç teori var. Pennsylvania Üniversitesi'nden Doktor Paul Rozin, acı yiyeceklerin sınırlı risk veya iyi huylu mazoşizm olarak görüldüğünü savunuyor. Çünkü acı, serotonin, adrenalin ve dopamin salgılar kalp atışlarımızı hızlandırır ve zinde hissettirir. Bir başka teori ise acı yiyeceklerin antifungal ve antibakteriyel özelliklerine işaret eder. Bir rapor, bozulması kolay yiyeceklerin bulunduğu bölgelerde acının daha sık kullanıldığını gösteriyor. Sarımsak, soğan, kimyon ve karabiber gibi baharatlar bakterilerin yüzde yetmiş beşini öldürür.